Efendim merhaba. Sizlere Antalya Kumluca ilçesi Altınyaka eski ismiyle Gödene yaylasını tanıtacağız. Burası Antalya tarafından giriş. Antalya'ya altmış beş kilometre, Kumluca'ya yirmi yedi kilometre mesafesi bulunuyor. Rakım dokuz yüz elli bin arası. Biraz sonra göreceğiniz gibi sularıyla bilhassa öne çıkan buz gibi soğuk ve kaliteli suyuyla, havasıyla ve yeşilliğiyle öne çıkan çok güzel, eşsiz bir yayla. Burası Altınyaka'nın Kıran Köşk mevkii ve Kıran Köşk Camii gördüğünüz. Eskiden köydü burası. Daha önceleri nahiyeymiş. Altınyaka Gödene. Şimdilerde mahalle oldu. Büyükşehir Belediyesi Kanunu gereği. Merkezi karşıda gördüğünüz yer. Yeşillikler olunca tam görünmüyor. Merkezde iki tane cami var. Bir tanesi bu Kıran Köşk Camii, bir tanesi de karşıda göreceğimiz Merkez Camii. Asar Tepesi'nin oradaki diyelim. Biraz sonra da o tarafa çıkabilirsek çıkmaya çalışacağız. Şu vericilerin olduğu yere. Aşağılarda köyler var. Çayıçı, Karacaören gibi. Karşı Teke Dağı meşhur. Orada dağ keçileri olduğu için ismini Teke'den Teke Dağı almış. Zirvesi yaklaşık iki bin metre civarında rakım orada. Gördüğünüz beyaz kısımda zaten ağaç da bitki de olmuyor. Tamamen sedir ormanlarıyla kaplı orası. Katran dediğimiz sedir ormanları.
Evet, Altınyaka böyle bir yerde. yirmi altı Temmuz iki bin yirmi bir. Su seslerini duyuyorsunuz. Zaten buraya değer katan bu değirmenlik akan sular. Biraz sonra onların gözlerine gideceğiz. Buraya hayat veren, burayı yayla yapan, efendim, sevdiren şeyin başında gelen bu su ve havası ve bu yeşilliği gördüğünüz gibi. Her taraf yemyeşil orman. Burası merkezi Altınyaka'nın, Gödene'nin. Bakın bunlar eski yapılar. Burası Tarım Kredi Kooperatifiydi önceden, şimdi kapandı. Çokça alabalık restorantı var gördüğünüz gibi. Yaz aylarında çok kalabalık olur burası. Bakın bayram bitmesine rağmen hala kalabalık var. Buradan sağa gidiyoruz. Sola giden yol Kumluca'ya gidiyor. Az sonra oraya çıkacağız. Yine başka bir alabalık restoran. Gördüğünüz gibi. Solda mezarlık var. Bu caminin oradan sola giden yol Pınargözü piknik alanına gidiyor. Biraz sonra onu göstereceğiz. Bu da Merkez Camii Altınyaka'nın bin dokuz yüz elli beş yılında yapılmış gördüğünüz gibi. Yan tarafında yine eski tarihi bir bina var. Terk edilmiş. Bu şadırvanın suyu daima buz gibi akar böyle. Bu yol Kumluca yoluna çıkıyor. Az önce karşı tepedeydik. Kıranköşk tarafında. Şu caminin orada. Şimdi bu tarafa geçtik. Karşı dağlar Bey Dağları'nın devamı, Torosların devamı Ak Dağlar olarak geçiyor. Bu dağların arka tarafı Elmalı ilçemiz var. Arka tarafında.
Bu vadi içerisinde Kuzca var. En yukarıda Büyük Alan Köyü var. Efendim, onun yan tarafında Söğüt Cuması var. Gölcük var. Çayır var. Ve Altınyaka Gödene'nin mahalleleri var. Akçaağıl, Çukurca ve diğer aklımıza gelmeyenler. Bu aşağı vadi içerisinde Çayıçi, efendim Karacaören köyleri var. Az önce alabalık tesisleri demiştik. Bakın bir tanesi buradan görülüyor. Alabalık tesisinin. Buradan değirmenlik su akıyor. Daha önceleri zaten su değirmenleri varmış. iki tane. Birisi son yıllara kadar çalıştı. Öbürü daha önce kapanmış. Şu anda ikisi de çalışmıyor. Bir tanesini biraz sonra inceleyeceğiz. Evet. Altınyaka'yı buradan seyrediyoruz. Karşı Tekedağ demiştik. Az önce tanıttık. Bu da merkezi. Bir kısmını görebiliyoruz. Diğer kısmını öbür taraftan göstermeye çalışacağız. Dediğimiz gibi burası daha önce Bucak nahiyeymiş. Sonra köy oldu. Şu anda da mahalle. Burası cep telefonu operatörlerinin vericileri. Sanırım üçünün de var. Buraya Asar deniyor. Altınyaka Asar Tepesi. Biraz da buradan seyrediyoruz Altınyaka'yı. Görebildiğimiz kadarıyla. Ormandan göremiyoruz. Bu merkez caminin minaresi görülüyor.
Ağaçların olduğu yere kadar yol var ama otomobiller için değil, arazili araçlar veya traktörler için elverişli. Biraz da buradan seyrediyoruz Altınyaka Gödene'yi ve Teke Dağı'nı. Güzel çitlenbik olmuş buralarda. Bunlar biliyorsunuz yeşile döndüğünde olgunlaşmış oluyor. Şu anda daha yenmez. Otomobil oraya kadar gelebiliyor. Yine bir başka açıdan Altınyaka Gödene. Bu aşağı taraf Kızılburun Mahallesi. Altınyaka Gödene'nin Kumluca yolu karşıdan gidiyor. Dediğimiz gibi buraya yirmi yedi kilometre mesafede Kumluca. Bu dağların arkasında buradan yolu da var. Karagöl Yaylası var. O da meşhur bir yayla. Dağların arkasında. Önümüzdeki ağaç ardıç ağacı. En uzun ömürlü ağaçlardan birisi. Buralarda çokça var. Ardıç ve sedir. Sedire katran diyoruz halk diliyle. Karşı ormanların çoğu artık tepedeki ormanlar sedir, katran ve ardıçtan oluşuyor. Altınyaka'nın doğusundaki ormanlar. Bu taraf Altınyaka Gödene'ye Kumluca tarafından giriş. Kumluca'dan gelirken bu şekilde giriyoruz. Bu hemen şimdi sol tarafta Pınargözü denilen piknik yeri var. Orayı inceleyeceğiz.
Esas suyun gözü burada. Şimdi onu göreceğiz. Eşsiz bir su, buz gibi ve kaliteli, hiç arıtmaya gerek olmadan son derece güzel bir su. Altınyaka, Gödene, Pınargözü. Bu hemen girişten sola dönüyoruz. Zaten göreceksiniz. Bir mesire yeri. Halka açık. Buradan iniyoruz. İşte buraya hayat veren bu buz gibi su. Pınargözü. Tertemiz. Kayaların dibinden her yerden su fışkırıyor. Tabi bu sene biraz azalmış. Burası dolu akıyordu. Bu kısım. Bakın aşağı doğru seviye inmiş biraz. Biliyorsunuz genelde bir kuraklık var ülkemizde ve dünyada. Onun için bu sularımızın değerini bilelim. İsraf etmeyelim efendim. Piknik yerinde bu şekilde piknik masaları var. Bayram sonu olmasına rağmen çok fazla bir kirlilik göremedik. O da güzel. Demek ki bakım yapılıyor. Kullananlar da şuurlanmış, bilinçlenmiş. Onun için tebrik, teşekkür ediyoruz. Hem bu kullananlara bu Pınargözü'nü, güzel yaylayı hem de bakımını yapanlara. Sanırım Kumluca Belediyesi ve Altınyaka Muhtarlığı bakıyordur. Teşekkür ediyoruz. Bu Allah'ın lütfettiği değeri, güzelliği korumalıyız. Gelecek kuşaklara aktarmalıyız. Tertemiz. Değirmenlik su akıyor sayın seyirciler. Zaten bu suyun önünde bir tane değirmen var. Su değirmeni. Şu anda çalışmıyor ama hala ayakta. İçine girebilirsek bir onu da göreceğiz.
Bu su gerçekten hem buz gibi hem de tanıdığımız bütün menba sularından çok daha kaliteli. Gerçekten harika. Altınyaka, Gödene, Pınargözü piknik yeri ve kaynak suyu. Buradan araçlar için de park yeri var. Az önce bahsettiğimiz değirmenin suyu nereden gelir diyorsunuz ya, diyoruz ya, işte buradan gidiyordu. Tabii şimdi çalışmadığı için gitmiyor. Bunun aşağısında su değirmeni var. Eğer girebilirsek sizlere göstereceğiz. Bakın su değirmeni burada. Yukarıdan tribünden gelen su o borudan çıkarak değirmenin bakın taşının bulunduğu o çerçeveyi çeviriyordu. Oradan yukarıya giden mil de yukarıda bulunan değirmen taşını çeviriyordu. Orada un öğütülüyordu bir zamanlar. Ama şimdi gördüğünüz gibi kullanılmıyor artık. Bakın bu güzel sudan yöre halkı da faydalanıyor. Hem içme suyu olarak hem de sebze meyvelerine can veriyor. Değirmene bir girip bakalım ne durumda. Evet. Atılan bir taş. Değirmen taşı bu. Bir zamanlar un öğütülmüştür bunda.
Kapısı açık. Değirmenci İsmet diyor. Sanırım son değirmenci buymuş. Bu muhtemelen buğday ambarı. Işık yetersiz ama bakın bu hazneye buğday dökülüyordu. Oradan aşağı inerek değirmenci onun akışını ayarlayıp buradan bakın ayarlayıp şu boşlukta bulunan taşın üzerine dökülüyordu buğday veya tahıl, darı, mısır da olabilir tabii ki. Oraya dökülen tahıllar öğütülerek buradan un olarak çıkıyordu sayın seyirciler. Bir zamanlar gördüğünüz gibi örümcek kaplamış. Tabii ki teknolojiye direnemiyor bu değerlerimiz. Gönül isterdi ki bu değirmen çalışsın, faal olsun. Ama tabii ki kolay değil. Bakın şu mekanizma değirmen taşını buraya yerleştirirken, değiştirirken veya bilerken dişlerini bu gıncırak vasıtasıyla, tabii ağır bir şey biliyorsunuz değirmen taşı az önce göstermiştik. Bununla yapılıyordu. Evet. Son kalan değerlerimiz bu şekilde maalesef yok olup gidecek. Yapacak bir şey yok. Buralara kimler gelmiştir, kimler saatlerce beklemiştir ve hangi değirmenciler zorluk çekmiştir, alın teri dökmüştür. Biz bilemeyiz ama bilenler bilir. Son değirmenci İsmet amcanın mekanından şimdilik hoşça kalın diyoruz. Altınyaka Gödene tanıtımına devam ediyoruz. Bu su da yine az önceki Pınar Gözü'nden geliyor. Yukarıda Gölcük köyü mahallesi var. Sanırım onların orada su kıtlığı yaşanıyor. Buradan ASAT, yani Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin ASAT birimi her gün onlara buradan doldurup su götürüyor. Teşekkür ederiz Antalya Büyükşehir Belediye yetkililerine. İşte o yüzden bu sularımızın kıymetini çok daha fazla bilmeliyiz.
Köy muhtarlığına ait olan alabalık tesisi. Alabalık tesisleri demiştik. Bir tanesi burada işte gördüğünüz gibi. Burası sanırım Altınyaka Köy Kooperatifine ait değil mi? Evet. Muhtarlığın işletmesi. Birine kiraya veriyor sanırım. Hem burada porsiyonluk bakın balıklar alınabiliyor canlı olarak. İsterseniz de burada pişirilip yenilebiliyor. Evet. Bu şekilde sanırım dört beş tane bu Altınyaka Gödene'de alabalık tesisleri var. Hem canlı alabiliyorsunuz hem de pişirilmiş şeklini yiyebiliyorsunuz. Biliyorsunuz alabalık su ne kadar soğuk olursa o kadar iyi olur. İşte buranın da suyu gayet soğuk. O yüzden sanırım lezzetlidir alabalıkları da. Fiyatını sorduk. on on iki lira arasında değişiyormuş canlı olarak almak isterseniz. Burası az önce karşıdan gösterdiğimiz Altınyaka Gödene'nin merkezi. Solda jandarma karakolu var. Daha önce sağlık ocağı vardı. Burada Orman Bölge Müdürlüğü'ne ait Orman Yangın Önleme Birimi var. Bu ağaç tescilli Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından koruma altına alınmış. Ama tabii korunacak da bir yeri çok fazla kalmamış ama yine de ayakta bu şekilde. Bu kavak çınar diyelim. Biz kavak diyoruz da. Bu çınar iki bin altı yılında koruma altına alındı ama tabii korunamadı. Ne yapalım, bu kadar korunmuş oldu. O zaman bin yüz elli yaşındaydı. Şu anda bin yüz altmış altı yaşında bu çınar. Yine de bu şekilde kaldığı yeter. Bu çınar ağacının dibinden buz gibi su akıyor. Şimdi onu göreceğiz. Evet. Bu suyun değerine paha biçilir mi ya? Şuna bakayım, buz gibi. Az önceki tescilli kavağın, çınarın tam kökünden çıkıyor. Bakın, bin yüz altmış altı yaşındaki çınarın kökleri ta buraya kadar geliyor.
Ve dibinden buz gibi su çıkıyor. Allah'ın hikmeti. Bu güzel mekandan, Altınyaka Gödene Yaylası'ndan hepinize iyi günler efendim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bu korona günlerinde lütfen maske, mesafe ve temizlik kurallarına uyalım. Bu güzel sularımızın da kıymetini bilip israf etmeyelim efendim. yirmi altı Temmuz iki bin yirmi bir. Burası da Altınyaka Gödene'nin Akçağıl Mahallesi. Altınyaka'nın iki buçuk kilometre kuzeyinde yer alıyor. Buranın da güzel bir kaynak suyu var. Onu gösterelim biraz sonra sizlere. Hemen Teke Dağı'nın aşağısı burası. Köşk var hemen girişte. Herkese açık. Çeşme var. Suyu var. Karşı Teke Dağı demiştik daha önce de. Buradan daha yakın görünüyor. Akçağıl Camii. Bu camiyi bu Altınyaka Akçağıl eşrafından merhum Hacı İsmail Yavuzer yaptırmış. Allah razı olsun zamanında. Ve bu caminin hemen yanında çok güzel bir kaynak suyu var. Bu Akçağıl mahallesine de bu su can veriyor, hayat veriyor. Buz gibi tertemiz su, kaliteli, kireç yok, herhangi bir bakteri yok. Tam bir menba suyu. Zaten bu yoldan geçenler buraya mutlaka uğrar, suyunu doldurur.
Lütfen bu kuraklık günlerinde sularımızı israf etmeyelim.